Herkese selamlar, ben Emre Avcı. Traktörüm nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda gördüğünüz gibi Türk Boğası Tümosan sekiz bin yüz yetmiş beş modelini inceleyeceğim. Daha önce biliyorsunuz sekiz bin yüz on ile sekiz bin yüz beşi incelemiştik. Bunu buldum. Bu, de, bu denk geldi bu sefer de. Ee, bu da T M R özelliklerine sahip. E, fakat bunda ufak tefek işte kompresör falan yok bunda. Diğer modellerimizde kompresör mevcuttur. E, şimdi bu traktörü bir de inceleyeyim sizlere bakalım. E, Tümosan ne gibi yeniliklerle karşımıza çıkıyor. E, öncelikle motor özelliklerinden bir bahsedeyim. Sonra motora geçeriz. üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyor bu motor. Tümosan'ın kendi ürettiği yerli motoru. E, bin beş yüz Newton metre, yani bin beş yüz devirde üç yüz yirmi Newton metre torku sizlere sağlayabiliyor. E, yetmiş beş beygirlik, e, güzel. E, Stage üç A emisyon değerlerine sahip bir motoru var. E, şimdi bunu inceleyelim bakalım. E, yanında bulunmuşken hazır şöyle göstereyim. yüz on beş litre yakıt tankımız var. Şöyle arkaya doğru ilerliyor. E, altta da koruma sacı var. Gördüğünüz gibi alttan gelen darbeleri sönümlemek amacında. İki adet basamak var. Üçüncü de içeridesiniz. Şöyle göstereyim. Yerden de yüksek olduğu için herhangi bir sıra, sıralar arası geçişlerde size bir e, handikap sağlamayacaktır. Şöyle bakalım. Dinamik çamurluklarımız var gördüğünüz gibi yine. Hani dönüşlerde falan çarptığında dönsün, hani zarar vermesin kaputa diye. E, model yazımız şu şekilde. Şöyle gri üstü beyaz şeklinde güzel bir yazı stili var. E, Tümosan bunu Maxima kasadan beri yıllardır kullanıyor. Şöyle yavaş yavaş etrafını gezelim. kırk kilogramdan önde ağırlıklar var. sekiz tane kırk kilogramdan üç yüz yirmi kilogram ağırlıklarımız var. Bizim T L'de aynı ön ağırlığa sahip. Bizimki doksanlık ama bu yetmiş beşlik olmasına rağmen gayet iyi bir ön ağırlığa sahip. Ö-, ön farlarımız kısa ve uzun olmak şekilde mercekli yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi bir sıra şeklinde. Tümosan logomuz, önde de geniş bir ızgaramız var. Şöyle havayı alıyor, arkadan da atıyor. Hani hava sirkülasyonu gayet güzel traktörün.
Şöyle etrafına gezelim. Üst tarafta iki adet led olmak üzere çalışma lambası var. Bence her marka artık led vermeli. Bizde T D olmasına rağmen mesela bizimkiler halojen. Bunun led olması daha iyi olur bizim için gece tarla çalışmalarında falan. Ee, daha avantajlı oluyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Dediğim gibi işte diğer e, sekiz bin yüz, yeni sekiz bin yüzlerden tek bir eksiği e, kompresör yok bunlarda. Bundan sonraki modellerde kompresör mevcut arkadaşlar. Alet sandığımızı buraya konumlandırmışlar. Takımlarınızı koymanız için. Burada da yine iki adet bir basamak sistem mevcut arkadaşlar. Egzozumuz sağda. Kabin direğinin tam hizasına konumlandırılmış. Hani görüş açısını hiçbir şekilde engelleyeceğini düşünmüyorum ben bunun. Ağırlıklarımız var. Sağda ve solda ikişerden kaç kilogram? ellişer kilogramdan sağda ve solda iki adet ağırlığımız var. iki yüz kilogram olmak üzere. Üst tarafta yine burada da arkada iki adet led çalışma lambası var. Solda da tepe lambamız, çalışma lambamız. Stoplarımızı ve sinyalimizi bu şekilde tasarlamışlar. Led olması şeklinde. E, kataloğa baktım az önce altı adet güç çıkış gözüküyor ama bunlarda dört adet verilmiş. Muhtemelen bu e, T M R öncesi de olabilir. T M R sonrası olabilir. Tam bilmiyorum bunu. Ama dört adet verilmiş. iki bin iki yüz kilogram arka hidrolik kaldırma kapasitesi var. Düz bir şekilde, pistonsuz bir şekilde kaldırıyor bunu. Yeterli bir rakam. sekiz bin yetmiş beşte hemen hemen aynı zaten özellikleri. Sadece kabin dizaynı olarak bir fark mevcut arkadaşlar. Buraya kedi gözlerimizi konumlandırmışlar. Şöyle göstereyim. Hidroliklerimizi buradan indirip kaldırıyoruz. Şurada bir kol yardımıyla dışarıdan kontrolünü sağlamak istiyorsanız. Asansör çekimiz bu şekilde verilmiş. Düz çekimiz yine gayet kalın ve etli bir dökümden yapılmış. Hani yüklü römorkları gayet rahat rahat çekecektir. Arka cam, e, cam sileceğimizin, ön ve arka cam sileceğimizin suyunun konu, konulduğu kısım burası. Bakın yani bunda arkada da cam sileceği mevcut mesela. Yani tozlu ortamlarda işinizi gayet rahat görecektir. Hidroliklerimiz kurt ağzı. Şöyle göstereyim. Ben de kullanıyorum. Gayet memnunum kurt ağzı hidroliklerden. Orta kolumuz da kurt ağzı ama mekanik bir şekilde verilmiş. Hani e, pistonlu olsa daha iyi sanki kullanım açısından. Hidrolik yağımızın kontrol ettiğimiz kısım yine burada. Şöyle göstereyim. Delikli pimli sistem, hidrolik kaskı sistemimiz var. Bunları kullanması çok basitleştiriyor işi. Yani tarla koşullarını gayet iyi. E, kabinimiz de takozlar üzerine konumlandırılmış. Kauçuk takozlar üzerine. E, bu da e, size içeride darbeyi minimuma düşürmesi açısından gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle içine geçelim bir de yavaştan. İçeride bize hostes koltuğunun olduğu kısımda böyle bir yer karşılıyor. Mesela hostes koltuğu benzeri bir yer. Bu da güzel, bu da iyi, hoş yani. Şöyle içi, içi gayet ferah. Ben, ben yani Tümosan'ın ferahlığından yana bayağı e, beğeniyorum. İçi çok geniş yani. Görüş açısı falan çok geniş. Hani içerideki konum olsun, şey olsun bayağı bir geniş bir iş çalışma sahasına sahipsiniz. E, direksiyonumuzun ortasında bir tane kol var. Bu aşağı yukarı direksiyon hareketini sağlıyor. Şöyle sıkıyorsunuz yerine. Burada da bir tane mandal var. Şöyle gördüğünüz gibi bir mandal. Buna basarak da direksiyonumuzun aşağı yukarı hareketini sağlayabiliyorsunuz şu şekilde.
Bunlar artık levye yerine e, direksiyon altı shuttle tarzı eklendi. Şöyle göstereyim. Direksiyon altı mekik kolumuz eklendi. Şöyle debriyaja basıyorsun. Hatta debriyaj testi yapayım. Bir tık ağır. E, eskilere bakışta daha hafif ama bir tık şu an ağır geldi bana. Şöyle göstereyim hatta bakın. Şöyle boşta ileri, boşta geri olmak üzere arkadaşlar. Mekanik bir şekilde yapıyorsunuz. Bence gayet kullanışlı. Şöyle göstereyim. E, sinyallerimiz, farlarımız ve kornamızı buraya konumlandırmışlar. El gazımızın bulunduğu kısım. Hani ben mesela Tümosan sekiz bin yüz seksen beş kullanmıştım. Şöyle vuruyorsunuz mesela. Hani el gazını şöyle hafif darbelerle arttırıp azaltabiliyorsunuz. O olayı güzel yani Tümosan'da. Şurada sileceklerimizin kontrolü, arka sileceğimizin hem suyu hem kontrolü. Burada ön sileceğimizin çalıştırılması hem suyu hem çalışması yan yana. Ön ve arka çalışma lambalarımızın tuşları. Dörtlü flaşörümüzün tuşu. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bakın. Gayet hani el altında hepsi. Bu traktörde şimdi şöyle söyleyeyim. Bu traktörde on iki ileri on iki geri bir şanzıman var. E, sekiz bin yüz serisinin yetmiş beş modeli e, ne yazık ki on iki ileri on iki geri, aslında burada da buçuklu bir şanzıman olsa çiftçinin şeyini kolaylaştırır. Çünkü buçuklu şanzıman çok işe yarıyor. Yani çift sürümlerinde vesaire olsun gayet faydalı bir e, şanzıman türü. Şurada üç adet kadememiz var. Sıralı bir şekilde bir iki üç şeklinde. Burada dört adet ana vitesimiz var. dört dört kere üç on iki. Burada da levyemiz var. İleri geri on iki ileri on iki geri. Eskiden hatırlıyorsunuz levyemiz buradaydı. Tam şu kapalı yerde bulunan yerdeydi. Bunu buraya taşımışlar. Hani el altında olması bence her türlü daha iyi. En azından kullanım açısından çiftçimiz için daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Biliyorsunuz eskiden bu hidroliklerin çift çeker kumandalarımız hepsi buradaydı. Artık buraya konum taşımışlar. Şöyle gördüğünüz gibi traktörümüzde tabii T M R özelliği olduğu için kuyruk mili sensörümüz, tuşumuzun aktifliği veya kapatması, dört çekerimiz ve diferansiyel tuşumuz şöyle gördüğünüz gibi. Burada da üstteki tepe lambamızın kontrolleri arkadaşlar. Tabii ki de O B D olayı var. Tabii O B D'ye bağlayabiliyorsunuz bu şeylere ve ekranda ayarlar yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz herhangi bir ayarları yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz ayarları O B D sayesinde elektronik şekilde. Hidroliklerimizin hidrolik kumanda kolları şurada. Bu çeki pozisyon kolu, bu çeki hassasiyet kolu. Bu da hidroliklerimizi indirip kaldırdığımız tuşumuz. Şöyle gördüğünüz gibi el altında. Aslında ben bu lift otomatik tuşunu şurada olmasını çok isterdim. Tümosan size şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen şöyle el altını yapın. Böyle konforlu bir şekilde olsun. Bu tamamen bir öneri. Çıkışlarımızın kontrolleri, arka çıkışlarımızın kontrolleri şöyle şurada ayarlanmış. Burada gördüğünüz e, kuyruk milimizin el debriyajı. Kuyruk milimizi buradan çalıştırıp durduruyoruz. E, sol tarafta da şöyle göstereyim.
Kuyruk milimizde iki adet kuyruk, yani iki, iki adet kuyruk mili seçeneği var traktörümüzde. beş kırk beş kırk ekonomi olmak üzere. Onun ayarlandığı kol burası. Şuradaki kol da ise mesela kuyruk milinin hızını tekerden mi alsın yoksa motordan mı alsın diye onun ayarı tam şu siyah kolla yapılıyor. Bu da gayet iyi ve şık bir şekilde oluyor yani. Mesela özel işlerde tekerden de almanız gerekebiliyor bazen kuyruk mili hızlarını arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim yani. Yani de, frenimiz biraz yukarıda mesela. Bunlar hep ayarlanabilir şeyler mesela yani. Fren biraz yukarıda. Ama ayarlanmayacak şeyler değil yani, ben size söyleyeyim. Ee, üst tarafa geçelim. Şurada elektronik bir şekilde dijital klimamız yani. Sıcak soğuk hepsinin ayarı burada mevcut arkadaşlar. Şöyle her şey elinizin altında. Grundig marka teybimiz var. E, A U X girişli, U S B girişli ve Bluetooth'lu olmak üzere şöyle el altına konumlandırılmış. üç adet ön tarafta havalandırmamız var arkadaşlar. Üstte de yine havalandırmamız, emiş yerleri mevcut tabii ki de. Bu şekilde de içeride temiz bir havayı size sağlayabiliyor. Şurada da gördüğünüz gibi bir tane var. Ee, iç kabin aydınlatmamızın bulunduğu kısım. Üst, ön taraftaki adet hoparlör var. Ses önden geliyor yani teybi açtığınız zaman. Bu da gayet güzel. Traktörün içi gayet güzel olmuş. Ben beğendim yani. sekiz bin yetmiş beş ilk defa denk geldi. Hani boş bir traktör de değil. Şöyle. Yani giriş seviye traktör, hani dört silindir ve giriş seviye traktör için gayet ideal. Şurada bir adet e, as, askılığımız var. Buraya montunuzu vesaire herhangi bir şeyinizi asabilirsiniz. E, arka tarafa döneyim bir de. Arka tarafta iki adet kolçak var. Şöyle bir ve iki adet olmak üzere. Arka camımızı açması açısından şöyle görün. Bayağı geniş bir arka cam boşluğu var yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine şöyle mandalı iterek kapatıyorsunuz ki içeriye soğuk girmesin. Bir adet çakmaklığımız var. Yine sigara kullanan çiftçilerimiz için ama yine de siz kullanmayın. Traktörün içi gayet güzel. Geniş yani, bakın bayağı bildiğiniz hakimsiniz yola her şekilde. Kapı tutacağının pozisyonunu beğendim. Şöyle hani açıldığı zaman bile erişebiliyorsunuz. Bir zorlanmadan çekebiliyorsunuz kapıyı. Ona göre tasarlanmış konumu. Evet, traktörüm nokta com izleyenleri, bugünkü videomuz da böyleydi. Yani ben Tümosan'ın bu şeyini bayağı beğendim. Ee, yetmiş beş beygir dört silindir sınıfındaki modelini beğendim. Bir tek on altı on altı şanzıman olmaması kötü. Keşke on altı on altı şanzıman da olsaydı. Ama buna ekleyin yani on altı on altı şanzıman bence gayet yakışır bu traktöre. Hem insanlar giriş seviyede buçuklu traktör kullanmış olurlar. Ee, hem de tarlada daha avantajlı olurlar yakıt konusunda, biliyorsunuz yakıt altın değerinde. Öyle. Evet, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.